Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz önlü daralması. Önlü daralması sıkça karıştırılan ve sıkça sorulan bir konu. Önlü daralması peki nasıl kavrayabiliriz? Önlü daralması yor ekinden önce gelen I, I, U, Ö harflerinden sonra A ve E harflerini getirebiliyorsak daralma olur. Nasıl mı? Şuraya yazmış olduğum örneklerle kısaca anlayabiliriz. Ne demiştik arkadaşlar? Yor ekinden önce I, I, U, Ö harflerin yerine A, E getiriyorsak daralma olur. Mesela demişiz ki söylüyor. Buraya E harfini getirdiğimizde söylüyor ya da başlıyor demişiz. Buraya A harfini getirdiğimizde başlıyor. Demek ki daralma.